Bir düşünür demiş ki, aile kralların dahi müdahale edemediği çok güçlü bir kaledir. Şimdi o aileyi oluşturmadan önceki en önemli girişimle iki insanın karşılıklı bir ilişkiye adım atması. E, ilişki çok kıymetli, doğru temellerle birlikte ilerleyebiliyorsa sevgi saygı çerçevesinde. Bazen kişiler doğru iletişim kuramadıklarında, alınganlık yaşadıklarında, kendi iç sesleri ve iç problemlerini ilişkiye yansıttıklarında, işler ya da sosyal çevrenin etkisini, olumsuz yansımalarını ilişkiye yansıttıklarında problem yaşayabilirler. Bu bağlamda e, bizim kapımızı genellikle çalarlar. Bazen kıskançlıklar olur. İşte ben, benle ilgilenmedi, işte yolda giderken o kadına bak, sen zaten hani beni sevmiyorsun ve beni özel hissettirmiyorsun, aklın başka yerde diyen kadınlar olabiliyor ilişkide. Bundan son derece mutluluk duyan erkekler oluyor tabii ki. Hani ben ilgiyi bu şekilde üstüme çekiyorsam demek ki bunun üzerine oynamalıyım diyor. Ondan sonra tam tersi olabiliyor. En önemli şey şu: ilişkide o ilişkiye başlamanıza neden olan kaynak, besin kaynağı neydiyse onu asla kaybetmeyin. Kaybetmeye başladığınız anda doğru iletişimi kurun. Bir şeyler akıp gidiyorsa elinizden bir nedeni var, belki gitmesi gerekiyor. Ama kaybetmek istemiyorsanız bizim kapımızı çalın. Biz size nerede yanlış yapıyorsunuzu gösteririz. Bazen aşırı sorumluluk. Yani ben bana bağımlı yükünü ve sorumluluğu bana verecek birini değil de benle birlikte yürüyecek, benle birlikte keyifle dans edecek, bu hayatın tadını çıkartacak birini istiyorum der kişi ve sorumluluğu üzerine veren kişiden kopmak ister. Bazen e, kişi değişir ve aradığı ve istediği şeyin onda olmadığını fark eder. E, bazen de ilişki istemez, bağımsız ve özgür olmak ister. Burada önemli olan nokta şu: ne istiyorsunuz ve ne istemiyorsunuz? Bir insanın ne istediğini keşfetmesinin yolu ne istediği, ne istemediğini bilmesinden geçer. Dolayısıyla önce ilişkide neleri istemiyorsunuz? İstemediğiniz şeyleri bir netleştirin. Netleştiremiyorsanız bize gelin, biz fark etmenize neden olalım. Sonra istediğiniz yere doğru akıp gidin.